Ve masal sona eriyor. Kalabalıklarda kimsesiz yapan, kaybetmemek için kendimizi kaybettiren. Hayatın o acı gerçeği. Eninde sonunda hepimiz yalnızız.
Kızım, Saadet Hanımlar hayırlı bir mevzu için gelecekler.
Fark etmez.
Fark eder. Ferit'in ailesi düzgün, bize yakın. Kendisi efendi, imanlı.
Öyle gazetecilikmiş, arkadaşlarıymış, defileymiş. Ben gelemem öyle şeylere.
Celallenme hemen. Senin kadar katı değil bu insanlar.
Kızma. Zannettiğin gibi değil.
Bir şey sandığım yok.
Tamam kızma. Ne mutlu bana. Artık karanlık sokaklarda peşimden gelmekten korkmayan türbanlı bir hayranım var. Dur, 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 dur.
Ne yamanı ya?
Hayır alamet değil bu adam. Uzak dur.
Karıya zaafını gösterdin mi? Kendini deşifre ettin mi ağzına sıçar.
İlham perisini buldu.
Bu doğru mu?
Doğruysa ne olacak?
Seni o türbanlı kızla birileri görürse ne olur biliyor musun?